Dedim ya, iki yüzlüler iki yüzlü. Bunların iki yüzlülüklerine aldanmayın. Her şey onlara mübahtır, haktır, bize yasaktır.
AK Parti hükümeti çözüm sürecine ciddi yaklaşıyor mu? Kandil şimdi bu sorunun üzerine yoğunlaştı.
One.
H D P heyeti Kandil'de K C K yetkilileriyle yedi saat süren bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda çözüm süreci, Kobani başta olmak üzere Kürdistan konusu, Türkiye ve Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler ele alındı. Ancak Kandil'den pek de iyimser açıklamalar gelmedi.
Türkiye'nin bütün halkları kardeşçe koyun koyuna yaşama konusunda birbirimize söz verdiyseniz biz de onun gereğini yapmaya hazırız.
Heyet A K P hükümetinin süreci zorlayan tehlikeli politikalarda bulunduğunu ve bu politikalardan hemen vazgeçmesi gerektiğini belirtti.
Ülke özel mülkleri ya, ülke tapulu malları ya, biz de onların köleleriyiz ya, sessiz kalacağız. Her gün bizi aldatacak, kandıracaklar, sessiz kalacağız.
K C K yetkilileri de AK Parti'yi sert sözlerle eleştirmeyi ihmal etmedi. AK Parti hükümetinin hala müzakere sürecine ciddi yaklaşmadığını belirttiler. K C K yetkilileri ayrıca çözüm sürecinde Öcalan'ın istekleri doğrultusunda hareket edeceklerini açıkladı.
One.
Çözüm süreciyle ilgili tartışmalar devam ederken H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın bundan sonra yeni bir strateji uygulayacağı iddia edildi.
Türkiye'nin sokakları da bizimdir. Her bir sokağı meşrudur, her bir meydanı alanı meşrudur. Asla, asla sokağı terörize etmene izin vermeyeceğiz.
iki bin on beş genel seçimlerinde seçim barajını aşmak için H D P doğudaki güçlü isimleri batıdan aday gösterecek.
Türkiye'nin bütün ezilenlerinin partisi olarak, bütün yoksullarının partisi olarak, bütün ötekilerinin partisi olarak bu seçimlerden inşallah sizlerin yüzünü ağartacak bir sonuçla çıkma sözünü veriyoruz.
Demirtaş İstanbul birinci bölge, Pervin Buldan üçüncü bölgeden birinci sıra aday olacak. İkna olursa Kadir İnanır gibi ünlülerse doğudan aday gösterilecek.
Son günlerde bu konudaki cesur açıklamalarından dolayı da kendisini kutluyorum.
Bu iddialara Demirtaş'tan yanıt geldi.
Hiç fark etmez arkadaşlar. Doğrusu batılısı yok. Herkes her yerden aday olabilir.